Hamiye salam dostlarım. Bugün size oldukça asant olan Binance üzerinden bu çekmek emeliyatı nece olur onu göstereceğim. Burada İngilizce yazıldığı için ben size adım adım nece ilerleyeceği onları göstereceğim. En sağda alt tarafta Volons yazılan yere toplanırız. Ortada Vitro yazılana basırız. Burada 100 ZDD'ni seçelim. Ben daha evvel dolar üzerinden bu gönderdiğim için aktarış yerinde hazır çıkır. Eğer sizde çıkmırsan suç yazılan yerler müzdt yazırsınız. Bize verilen adresi bura kopyalayıp yapıştırmamız lazımdır. Kime göndereceksiniz ise pulu Bu kişiden e, adresinizi istemelisiniz. Daha sonrasında network ise hansı ağdan pul göndereceğinizi gösterir. Lakin bunda tez tez güncellenmeler olur. Evet bütün hesaplara 10 dolar gönderebildiğin halde indi limitler değişir. Ben mesela web 20'ni seçeceğim. Web 20'den minimum 20 dolar gönderebilirsem. web 20'ni seçtim. Daha sonrasında oraya 20 yazıram. Konfirma basıram. Bu ameliyattan sonra benim mailime ve telefon nömrəme SMS kodu gelecek. SMS nömrəm geldi ve yazıram. 929 431 Daha sonrasında mailime gelen kodu yazmalıyım ve bunun için mailime giriş edeyim. Ve bu ameliyatları tez bir şekilde elemeye lazımdı. Mailime gelen kodu e, 259 175 Daha sonrasında Binance'e kaydıp bu kodu oraya yazıran xəta göstərdi. Təkrar toxunuram və budur. Nəticə itibari ilə pultu döndərmiş oldum. Ümid edirəm videom sizin üçün yararlı olmuşdur. Bolca satışlı günlər arzu ilə.